Merhaba arkadaşlar. Biz bugün birlikte nereye gidiyoruz bilmiyoruz. Çünkü biz bugün çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Ama arkadaşlar bir bekleyin. Çünkü top attı. Du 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 du. Acaba nereye gitsem? Ama çok güzel bir yere biliyorum. Nereye gideyim? Burası güzel değil mi? Arkadaşlar bakın. Nereye gidiyor? Bir şey olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar uçuyoruz. Her yere bakın dikkatli. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ah, arkadaşlar çok yoruldum. Şimdi gitsek çok güzel olacak. Keşke atlıyorum. Atlamadım. Ama biraz atladım gibi. Aa, kelebeklere bakın. Ne kadar tatlı kelebekler var. Hı. Bu araba için ama bizim arabamız yok. Eğer isterseniz bu video gelmek için yorumları yazın. Video gelsin mi, gelmesin mi? Eğer gelsin isterseniz gelsin yazın. Eğer istemezseniz gelmesin yazın, tamam mı? Bir tane videoda yazabilirsiniz. Du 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 du. Kendim de oynayabilirim bu arada. Ama şu anda kendisiyiz. Önce bir bakalım. La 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 la. Kim arayayım? Yo yo yo. Ben dışarıya gideceğim. Ne dışarıda bu bu? O zaman biz de buraya gidelim. Burası biraz şey. Hmm. Nereye gitsek? Kapat.
Aa, burada. İşte arkadaşlar bakın. Para verecek. Bir, iki, üç, dört. Hop. Para verdi. Wow. Bakın burada yazıyor Atrin Türk. Hem de kendime bir tane köpek alacağım. Aa, kim burada dans ediyor? Mira mı? Ne kadar geliyormuş bu arada. İsterseniz başka bir oyunda gelebilir arkadaşlar. Çünkü çok oyunum var. Acaba nereye gitsek? Merhaba. Biz de nereye gideceğiz? Ee, yukarıya çıksanız çok iyi olur. Tamam tamam. Ah, araba köpeğim geliyor mu? Her yere gittiğim zaman o da bana geliyor. Ama önce bakın ne buldu. Wow. Arkadaşlar, aa, ne ya hiç olmadı. Hiç olmadı. Iı, ne kadar şey. Hı, güzel. <laughs> Sen benimle arkadaştın. Tek değildin. Benim arkadaşımın daha güzel. Havuz. Bu, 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 bu. Şimdi dışarıya çıkmak istiyorum. <laughs> Ya dışarı. Aa, orada ne yapıyorlar acaba? Şimdi sabah oldu. Aa, bir tane daha bir şey gördüm. Para. Bakalım. La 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 la. La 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 la. O kim? O hırsız. Arkadaşlar hadi koşalım, hırsız geldi. Bize yakalamaya çalışıyor. Nereye gitsem? Geliyor mu? Gelmiyordur. Değil mi? Gelmiyor değil mi? Değil mi? Değil değil mi? Görmüyorum. Şu anda beni görmediğine göre çok mutluyum. La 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 la. Bu siz kimsiniz? Ben babanızım. <gasps> Hırsız. Benim babam böyle bir kıyafeti yok.
Oh, bir sesler geliyor. Ne oluyor? Aa, burası ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar, biz buraya gidebiliriz. Hayır, çok güzel bir yere kaçıl kaçırdık. Ay, şey oldu. Bakın böyle gidiyoruz. Sonra burayı. Bakın şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. Uuu. Beni gördünüz mü? Aa, köpeğim de geldi. Uuu. Böyle gidiyoruz. Aman, aşağıya gidiyor. Hop. Ha, biraz nefes alsam çok iyi olacak. Ama hırsızlar bana gelmiyor değil mi? Hırsızlar bana gelmiyor. Doğru söylüyorsunuz değil mi? Gelmiyor. Ya gelirse ne yapacağım? Hı. Hmm, la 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 la. Sen, sen kimsin? Ne kadar orada hırsızlar var. Kaçmam lazım. Ee, arabayla çok iyi kaçıyorlar. Sabırıyorum. İnsanları. Ee. Hadi. Ee, arkadaşlar. Rahatım. Kaçalım. Şimdi evime gidiyorum. Ki hırsız evimize gelmesin diye. Ama şimdi park ettim. Ee, buraya gitsek, hayır burası çok kötü bir yer. Ee, çok varmış. Kapıdan içeriye gidelim. Ee, bekleyin. La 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 la. La la. Ay arkadaşlar çok özür dilerim size. Ay, ay yağmur yağıyor. Ama beni görmesi çok iyi olacak.
Ding ding. Ding ding. Bu kim? Kim çalıyor ya? Bakalım. Ee, hiç kimse çalmıyor. Kimse çalmıyor. Hı. Ding ding. Eh, ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşlar? Siz kimsiniz? Hırsız. Hmm. Size şeker almaya geldim. Ne söyledin önce? Uuu. Şimdi gidiyor, gidiyor. La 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 la. La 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 la. Ah, çiçek katası. Bu arada bu benim evim değil çünkü daha hiç eve almadık. Ama alalım. Oh, paraya bakın. Hayır, bu çok kötü. Hayır. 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 Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hepsi para lazım. Ama bu çok güzel bir ev. Aldım işte. Ev aldım. Ama burası salon. Yok ya. Aşağıya doğru gidiyorum. Hı, hı. Biz biraz yorulduk. Ih. Ve çok yoruldum. Ding. Oh. Bir sesi çaldı. Artık çok yoruldum. Ama araba. Arabam. Arabam. Hırsız mı oldu? Ah, senin araba. Ya hırsız olmuş benim arabamı. Ay, ne yapıyorsunuz? Aa, sen kimsin? Seninle arkadaş olmak istiyorum. Ha, arkadaşlar bakın. La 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 la. La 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 la. Telefonunu aldım. Hadi. Gidelim biz. Ay, arabayı çarpamam. Arabayı çarpmayalım. Aa, ev mi?
Araba. Bir arabaya gidiyorum. Hayır, bu çok küçük. Geri geri. Ama şimdi. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer ben çok isterseniz like atın. Çok like gelsin. En güzel videolar. Ama sonrasında bir tane daha video. Bye bye.